Arkadaşlar, sembol çözümündeyiz. Bu aynı zamanda kilisenin anahtarını almak için gereken birinci parça. Chapter 4'te buradaki lokasyondayız. Kilisenin anahtarı burada. Bize ellere koyacağımız iki tane şey gerekiyordu. Buradan botla buraya geldik. Burada da bizden bir şifre istiyor. Sembollerle. Şurada altta atla bakalım. Duvarda birincisi sembol, birinci sembol burada. Gözlük bıyığı var diye düşünebiliriz. Gözlük bıyığı var. İkinci sembol bir düz bir ters kum saati diyebiliriz. Üçüncü sembol de bu duvarda. Bu da futbol topu diyebiliriz. Bunları sıra fark etmiyor diye biliyorum ama tıklayalım. Gözlük bıyığı var dedik. Bir bu. Bu mu? Bu mu? Bu. Çünkü şey aşağı bakıyor. Bıyık aşağı bakıyor. Sonuncusu da bu olması lazım. Futbol topu gibi. Bu şekilde kapıyı açabilirsiniz arkadaşlar. Burada da o ele koyacağımız malzeme kafa. Kafaymış. Kafayı bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bulmaca bu şekilde çözüyor. Hem kilise anahtarı videosunda hem de ayrı bulmaca olarak kanala yükleyeceğim. Bir sonraki diğer kafada görüşmek üzere.